Anne la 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 gideceğim. Anne bu başına çıkıyor. La ya ya.
Nereye?
La ya ya gideceğiz.
Yaylaya mı? Kim var ki orada?
Hayır.
Kerem yaylaya mı gitmiş? Biz gitmedik anneciğim.
Anne dede.
Nereye?
La la ya.
Nereye?
La la ya.
Anneciğim biz gitmeyeceğiz.
Gideceğiz.
Aa.
Gideceğiz. Gideceğiz.
Sen ne yapacaksın yaylada?
Anneciğim la. Benim bu bak anneciğim.
Senin mutfakla oynayacaksın. Senin mutfağın yaylada mı?
Ben de çizeceğim.
Hmm.
Topumu futbakı.
Nereye götüreceksin?
La ya ya.
Hmm. Gitmeyeceğiz biz ama.
Gidek. Gidek anne, gidek, gidek. Anne gidek, gidek, gidek. Gidek, gidek, gidek. Gidek, gidek, gidek. Gidek, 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 gidek. Anne kapat.